Değerli kardeşlerim, aslında bu oyunlar Yunanistan'da yapılacaktı. Ve Yunanistan malum durumları sebebiyle bunu yapamayacağını açıklayınca bizden rica ettiler. Ve Türkiye olarak değerlendirmelerimizi yaptık ve Akdeniz oyunları ile ilgili süratle yatırımlara girdik ve on yedi ayda bu yatırımları hamdolsun gerçekleştirdik. Bu tabii Türkiye'nin bu noktada da gücünü ortaya koyması bakımından çok önemli. Yani on yedi ayda bütün buradaki branşlara ait stadından tutunuz da kapalı spor salonlarına, yüzme havuzlarına, atletizm pistlerine varıncaya kadar bütün bunların yapılması, yetiştirilmesi gerçekten önemliydi ve bu başarıldı. yirmi dört ülkeden yaklaşık altı bin sporcu şu anda Mersin'de Akdeniz oyunları çerçevesinde müsabakalara devam ediyorlar. Sevindiğim bir yanda şu, Mersinli bu işe ciddi bir ilgi gösterdi ve şu anda bütün müsabakalar adeta tıklım tıklım kapalı spor salonlarında olsun, bütün yani her yerde, her alanda izleniyor. Ve Türkiye on yedinci Akdeniz oyunlarında şu an itibariyle on altı bronz, yirmi bir gümüş ve on dokuz adet altın madalya kazandı. Şu anda İtalya'nın arkasından ikinci sıradayız. Ama daha gelecek çok altın var, çok gümüş var, çok bronz var. Çünkü yapılacak olan müsabakalar bunu gösteriyor. Ve bu da Akdeniz oyunlarında şu ana kadar bizim için rekor oluyor. En son Akdeniz oyunlarında yirmi altın almıştık. Ama şu anda görünen tablo o ki yirminin çok çok üstüne altında çıkacağız. Akdeniz oyunlarına katılan tüm sporcumuzla, sporcularımızla birlikte madalya kazanan sporcularımızı, ülkemize bu gururu yaşatan sporcularımızı yürekten tebrik ediyor, kendilerine teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyorum. Dost Akdeniz ülkelerinden gelen tüm sporculara da müsabakalar boyunca başarılar temenni ediyor, güzel hatıralarla ülkelerine dönmelerini diliyorum. Bu arada Avrupa Takımlar Şampiyonası için gittiği İngiltere'de rahatsızlanan ve şu anda orada hastanede bulunan milli atletimiz Binnaz Uslu'ya da geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Bir an önce sağlığına kavuşması, aramıza dönmesi için dualarımızı gönderiyoruz. Değerli millet